Bir şeyi kafasında kurması insanın ayrı mesele, tavırlarını aksettirmesi ayrı mesele, onu beyanla dile getirmesi ayrı mesele, başkalarından onu beklemesi de ayrı bir meseledir. Pozitif şeyler de böyledir, negatif şeyler de böyledir. Mesela bir insan vardır, belki hemen işin mebdeinde, başlangıcında değil. Bazen onu öyle göstermeye badi olabilecek, mesela maddi imkan gibi, maddi güç gibi, mesela kendini kabul ettirme gibi, söylediği sözleri dinlettirme gibi, kalemini oynattığı zaman başkalarına kendini okutturma gibi, bir maharet sergilediği zaman hemen o mahareti temaşaya koşan insanları görmek gibi, yavaş yavaş böyle tedrici bu hususlar karşısında bunlardan hangi blokaj üzerinde esas böyle benliğini tıpkı bir fide gibi böyle gömerse oraya, hafizanallah, o istikamette bir akıl tutulmasına, bir zehirlenmeye maruz kalabilir. Mesela güç ve kuvvet elde ettiği zaman insanlığın iftihar tablosu onu bütün derinliğiyle hissettiği zaman sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme ec'alni fi ayni sagiren, Allah'ım beni benim gözümde minnacık kıl, küçük kıl. Kendime küçük bakayım dedi. Sahih hadis bu. Ama misyonu itibariyle, peygamberliği itibariyle halk nazarında o misyonun büyüklüğüyle öyle göster buyurdu. Ve fi a'yunin nasi kebiren diyor. Kulubu Daria'da büyükler bu meseleyi derken belki hani hizmetimde, bilmem zat-ı üluhiyete karşı tavırlarımda, Kitmir'de bu mevzuda Allahümme ec'alni feyni sagiren ve fi dini ve fi diyaneti ve fi şuri ihlasi, ihsani, yakini, tevekkülü, teslimi müeyyeden min indik. Evet, Allah'ım beni dinimde, diyanetimde, ihlasımda, samimiyetimde, Yakinimde, tevekkülümde, teslimimde, tefvizimde nezd-i üluhiyetinden teyit buyur Allah'ım. Ama beni benim gözümde minnacık. Allah Allah, benim gibi karınca aynaya baktığım zaman insan gibi görüyorum. Nasıl olmuş da böyle karınca donanımında olan birisini Allah insan yaratmış. Lütfu ne geniş onun. Kendine her gün böyle bakmak, eğer yiğitse, yüreği varsa günde 50 defa bu sözü tekrar etmek. Yoksa hiç farkına varmadan 3-5 tane şık kelime ettiği zaman da şık diye hemen şeytanın kucağına düşer. Yahu ben de meğer neler varmış, neler yani. Ben de bazı şeyler biliyorum. Gücün, kuvvetin böyle azıcığını, minnacığını elde ettiği zaman, pire kadarını elde ettiğinde fil gibi görünmeye çalışır. Hafizan Allah. Firavun da onun temsilcisidir. İnsanlığın iftihar tablosu Allahümme ec'alni fi eyni sagiren. Firavunsa şöyle dedi: Ene rabbukumul a'la. Evet, o başta onu bir yönüyle kendi ruhunda duydu. Keşke ben de bu duyguyu böyle filizlendirecek kuvve-i imbatiyeyi bulsam, güneşten gelen radyasyonları bulsam, suyu bulsam, nevi bulsam, efendim, oksijenleri bulsam dedi. Gün geldi, فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُهُ. Bu da Kur'an-ı Kerim'in ifadesi. Ene rabbukumul a'la da onun duygularını ifade etme, o mütemerridin karakterini ortaya koyma adına ilahi beyan, bu da yine ilahi beyan. فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُهُ. Kavmini hafife aldı. Siz paryasınız dedi. Kast sistemine göre insan altı 10. basamakta bulunuyorsunuz. 11. basamakta, 12. basamakta. Size düşen şey bana Rabbimiz demek olur dedi. Bu asliyet planında öyle bir Allah tanımayan, ehramlarla övünen, bir kule yap da çıkıp bu Musa'nın tanrısına vakıf olayım diyen, bağışlayın, özür dilerim, meclisten uzak olsun, sizden uzak olsun, küstahlık yapar. Zilliyet planında da gelecek devirlerde o ruhu, o karakteri paylaşan insanlar aynı şeyleri söylerler. Biri idarede konjonktürel olarak yarım yamalak bir başarı elde ettiği zaman o bir yönüyle başarı zehirlenmesi yaşar. Hafizan Allah. Artık herkese tepeden bakar. Bu da bir nevi zilliyet planında, gölge planında firavunlaşma demektir. Hafizan Allah. Oysa ki Hazreti Pir bir ölçü verir burada. Büyüklenme, küçülürsün. Büyüklerde büyüklüğün alameti ve emaresi büyüdükçe küçülmektir.
Tevazu gerçek büyüklüğün en önemli emaresidir. Kibir de küçüklüğün, minnacık olmanın, hakir olmanın, pire gibi olmanın emaresidir, alametidir. Farklı bir üslupla bunu ifade ediyor ama fakat mazmun aynendir. Mantuk aynendir. Evet, büyüklenme bugüne kadar hep Nemrutların, Firavunların, Şeddatların şiarı olmuştur. Peygamberlere karşı olanlar onları peygamberlere karşı o peygamberlerin saffı evveli teşkil eden mukarrebinine karşı kullanmışlardır. Daha sonra da zilliyet planında o peygamberlerin yolunda gidenlere, ilahi kelimetullah yapanlara, ruh ve gönüllerinin abidesini ikame etmeye çalışanlara, dünyanın dört bir yanında ruhu revani Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem şehbar gibi dalgalandırmak isteyenlere karşı onlar da zilliyet planında namaz kılsalar da, oruç tutsalar da, İslam deseler de bir nevi firavunluk yaşıyorlar demektir. Kendi duygularının, kendi düşüncelerinin dışında, kendi büyüklüklerinin dışında, kendi şöhretlerinin dışında, alkışlanmalarının dışında hiç kimseye bu türlü şeylerin verilmesini istemezler. Müminlik bu değildir esas. Müminlik evvela bir duygu ve düşünce müminliğidir. Sonra mimiklere aksetme müminliğidir. Sonra tavır ve davranışlarda kendini hissettirme müminliğidir. Sonra da bütün soluklarına aksetme müminliğidir. Adeta o iman bir mızrap gibi sürekli böyle kalbine dokundukça orada hep elhamdülillah bir müminlik, ne diyeyim, sesi nümayan olur. Eski ifade oldu. Müminlik sesi nümayan olur. Allah hamdolsun bizi mümin olarak yarattı der. Duygularından, düşüncelerinden, tasavvurlarından, tahayyüllerinden, taakkullerinden, davranışlarına kadar her haliyle mümin olduğunu ortaya kor. Günümüzün mümin dünyası bu ölçüde bir müminlik sergilemediğinden, sergileyemediğinden dolayı Müslümanlık başkalarına anlatılamadı. Bir yönüyle belki böyle yapmakla daha evvel Müslümanlığa karşı kinle, nefretle bakan ve büyük bir kısmı itibariyle de oryantalistler, onların dediklerini günümüzün bir kısım mümin görünen insanları tasdik ettiler. Bağışlayın, kabalık, yobazlık, kendi kutsalını başkalarına dayatma, İnsanların hürriyetlerine dokunma, fikir hürriyetine karşı saygısızca hareket etme, hoyratça hoyratlıklar ortaya koyma, bu suretle insanları Müslümanlıktan uzaklaştırma, onu yaptılar. Oysa ki sen kendinden bahsetmeden vazgeç, iddialarda bulunmadan vazgeç, tavırlarının seni anlatmasına kendini sal, bir çağlayana saldığın gibi. Seni davranışlarında okuyan insanlar esasen dediğin şeylere inanacaklardır. 10 sene, 20 sene, 30 sene senin nabzını tutan insanlar hep o nabzından aynı ritmi alıyorlarsa inanırlar. Bu kalp doğru çalışıyor, problem yok, aritmi yok bu kalpte derler. Ama bir öyle bir böyle. Bir gün gelir şöyle dersin, çarkçı. Bir gün gelir böyle dersin, bir gün falana doğru dersin, bir gün filana, bir gün falan düşünceye doğru dersin, bir gün filan düşünceye, bir gün haramilik yaparsın, onu meşru gösterme adına çığırtkanlık yaparsın, efendim, şamata yaparsın. Şamata kullanılır mı? Evet. Esas şamata Arapça kelimede bir şey. Birilerinin felaketli halini esasen mum yakma demek, bağırıp çağırma falan, battı, bitti, gitti. Mesela Asya bak battı, gitti falan demek gibi. Kimse yok mu battı, gitti falan, bu şamatadır yani. Arap dilinde şematadır. Hadis-i şeriflerde de efendim bu şemate olarak, şemateti a'da, düşmanların şamatası demek. Türkçemize aynen geçmiş. Evet, olmayacak şeylerde şamata koparırsın. Efendim, kulakları, bu da var mı? Yağır edersin. Hafizan Allah. Bunlar bir neviyle şirretliğin esasen, bağışlayın. Bunu da bağışlayın. Densizliğin, insan ruhundaki, düşünce dünyasındaki densizliğin dışa vurması demektir. Efendim, erbabı kemali çekemez nakıs olanlar rencide olur dide-i huffaş ziyadan. O kıskançlık ona karşı. Ziya Paşa yine sen herkesi kör alemi sersem mi sanırsın der. Alem anlamıyor mu zannediyorsun sen? Herkes anlıyor bunu. Hangi şirretliği kapamak istediğini şamata ile, ikisinde ş harfiyle başlıyor. Dişli ve noktalı bir şey. Silinmez o zihinlerden. Nöronlara öyle bir yerleşti ki 50 sene geçti üzerinde, tarih onu öyle yazacak. Öyle tescil edilecek. O siciller bir gün önünüze çıkacak. Burada çıkmanın ötesinde öbür tarafta. Kitabınızı sol taraftan alacak, size Allah tenzih ederim. Kitap sol taraftan alınacak. O defteri gördüğünüz zaman ya leyteni lem ute kitabiye. İnsanın keşke dediği hususlardan bir tanesi de bu. Biri bugün Nebe Sure-i Cellesi'nin son ayetinde ya leyteni kuntu turaba. İşin şiddeti karşısında Cehennem bile olsa yaşama çok önemlidir. Hazreti Pir diyor, hayat çok önemlidir. Fakat o işin şiddeti, dehşeti, ürperticiliği karşısında keşke toprak olsaydım, keşke hiç dirilmeseydim, keşke ikinci varlığa ermeseydim. Bir başkası, ya leyteni lem ettehiz fulanen halila. Keşke falanı beni şirazeden çıkaran, başımı döndüreni, bakışı bulandıranı dost edinmeseydim. Bu da keşke, faydasız keşkeler bunlar. Bu da yine öyle birisi. Ya leyteni lem ute kitabiye ve lem edri ma hisabiye. Bir kere daha tekrar ediyor. Ya leyteha kânetil kâdiye. Keşke kitap verilmeseydi, bilmeseydim muhtevasında ne olduğunu. Keşke hakkımda hüküm verilseydi de işim bitirilseydi diyecek. Defter sol taraftan alındığı ve muhtevaya muttali olunduğu zaman orada burada yaşananın daha feci, daha ürperticisi yaşanacaktır. Hafizan Allah. Cenab-ı Hak her şeye rağmen, mesaimize rağmen bizi öyle bir duruma maruz bırakmasın. Başını almış öyle bir duruma doğru, isyan deryasına yelken açmış, kenara çıkmaya fırsat bulamayanlar, Allah onların da gözlerinden perdeyi sıyırsın. Her şeyin bu dünyadan ibaret olmadığını ve sadece bugünü olan o insanlara, bir de insan için yarının olduğunu, öbür günün olduğunu Allah anlatsın onlara. Sadece bugünü yaşamasınlar. Bugünü yaşarken yarınları da olsun. Ben kökü mazide bir atiyim der Yahya Kemal. Bir materyalist şair kendisine, sen ati değil mazisin der ona karşı. Harabisin, harabatisin demesine karşılık, efendim ne harabiyim ne harabatiyim, ben kökü mazide bir atiyim. Evet, o mazi de olacak, o ati de olacak. Sadece bugün olmayacak. Bugün geçmişe bağlı olarak esas yaşanacak. Geçmişin değerleri, değerler blokajı üzerinde esasen oluşumlarını sağlayacak. Ve fakat gözü her zaman geleceğin yüksek ufuklarında olacak. Himmet gayet âli. Küre-i arz üzerinde yapılmadık iş kalmadığı zaman bile acaba sistemler arası gidecek bir yer var mı? Sesimi, soluğumu orada da duyurayım. Şu kalp mızrabımın sesini oralarda da duyurayım diyecektir himmet daima âli. Onun için mümin bugün olduğu dünü vardır, bugün olduğu gibi yarını da olacaktır. Mümin yarınlı bir insandır, öbür günlü bir insandır, daha öbür günlü bir insandır. Planları, hesapları, kendi mukaddes duyguları, Yüce mefkuresi, gayeyi hayali adına 50 seneleri, 100 seneleri, yüzlerce seneleri aşar. Allah'ın izni inayetiyle. Ama ehli dünyaya gelince bunlar içinde mümin görünenler de vardır. Bunlar sadece bugünü bugün etme peşindedirler. Bugün yapacağını yap, haramilik yap, çal çırp böyle. Kendi dünyevi mutluluğunu temin etmeye bak. Yalıysa yalı, villa ise villa, bizi batıran şeylerdir onlar. Ne zaman ki o Boğaz içinde villalar yapıldı, Hazreti Paşalarımız orada yatlar oluşturdu. Hafizanallah, devleti aliyenin bünyesinde de çatırtılar duyulmaya başladı. Bitti bizim işimiz. 2-3 asra dayanır bu. Bitti bizim işimiz. Biz atın sırtında Hazreti Murat Hudavendigar'ın yüce mefkuresine bağlılık içinde attan inmeye süz, o yüce mefkuresini terk edip yalılarda dinlenmeye, Boğaziçi şenliklerine iştirak etmeye, davul zurna sesiyle orada mestu mahmur yaşamaya kendimizi saldığımız andan itibaren sarhoşların zaten dünyada yapacağı bir şey yoktu. O sarhoşlukla kendimizden geçtiğimiz andan itibaren muvazene unsuru iken başkaları tarafından kendilerine göre muvazene edilmeye mahkum olduk. Onlar bizi nizama soktular, kendilerine göre bize endazeler uyguladılar. Bizi bitiren şeyler oldu. Bunlar yarın olmayan, öbür gün olmayan insanların işiydi. Evet, atın üstünde o yüce mefkuremiz bir şehval halinde dünyanın dört bir yanında dalgalandığı dönemde biz devletler muvazenesinde muvazene unsuru idik. Dümende oturuyor idik. Herkes bizim gözümüzün içine bakıyordu. Mazlumlar bize sığınıyorlardı, yani o yüce milletimize. Yani François'ın sığınmasını tarih, ilk mektep tarihlerinde bile yazar. François'ın sığınmasını Avrupa gözümüzün içine bakıyordu. Fransa halayıkımız deniyordu. Hindistan kapı kullarımız deniyordu. Endonezya filan yoktu yani o dönemde. Çünkü onların duygu ve düşüncelerinde yarınlar vardı. Yarınların yarınları vardı. Çok tekrar ettiğim bir söz kulaklarınızı yağır etmiyorsa, Muhiddin İbni Arabi Hazretlerinin Şecere-i Numaniyesinde Raşid halifelerden sonra yeryüzüne gelmiş devletlerin en yücesi, en mukaddesi Osmanlı Devleti aliyesiydi. İmparatorluk Batılıların uydurduğu bir şeydir. Emperyalizm. Öyle değildi Osmanlı. Emperyalist değillerdi. Hiç kimseyi sömürmemişlerdi. Aksine mazlumun, mağdurun imdadına koşmuşlardı. Vaktaki zevku sefa, eğlence, tenperverlik, rahatlık. Haşa onlara bile bir şey demek istemem.
Biraz böyle hafif bir hatıramı anlatayım. Efendim, Sultan Abdülmecit'le Abdülaziz'e biraz ilişiyordum. O da biraz çok saygı duyduğum Üstad Necip Fazıl'ın tesirinde kalmışım galiba. Abdülaziz bildiğiniz gibi güçlü, kuvvetli bir insandır. Böyle 3-5 insanı hakkından gelebilecek bir yapıya sahiptir Allah'ın izni inayetiyle. Onu hep Hazret andığı zaman Üstad Necip Fazıl, tosunum derdi. Evet, böyle boğaların bile başından tuttuğu zaman sallayıp yere vuran bir insan. Sallayıp Yunus Emre lugazesinde der, sallayıp yere vur, bir kartal, bir serçe bir kartalı salladı vurdu yere, ben de gördüm tozunu der. Öyle birisi. Ben de onun tesirinde kalmışım. İşte o hep çok defa iliştiğim gibi Dolmabahçe'ye, Yıldız'a filan hep ilişe gelmişimdir. Allah beni affetsin. Bir gün bunları böyle az kınama, hatta Dolmabahçe'ye girdiğimde Hacı Kemal'le, benim de yanımda belki bir arkadaş da vardı başka. Neyse ki orada bir rehber, bir rehnuma bize dedi ki bu şeyin, sarayın tezyin edilmesi mevzuunda 16 ton altın kullanıldı dedi. Böyle deyince birdenbire başım döndü. Benim o düyunu umumiyenin, devletin iki ayağını bir kap içine soktuğu bir dönemde yahu bu nasıl bir anlayıştır, nasıl bir felsefedir? Efendim bilmem neredeki bilmem hangi kapının şeyleri, orada kapitalistleri böyle devleti aliyeyi cendere için aldıkları bir dönemde 16 ton altının orada sarf edilmesi ne demek? İçim bulanır gibi oldu. Dedim ki Hacı Kemal çıkalım biz dışarıya. Evet, o kadar girdim ben o saraya. O kadar yani bir yönüyle sahanlığından geriye döndüm. Allah şahit yani. Tiksinti duydum. Evet, fakat onlara rağmen onlara yine bir şey dememek lazım. Dini mübini İslam'a sadık bendeydiler. Ama şuur derinliği, bir Ebu Bekir, bir Ömer, bir Osman, bir Ali olma başka bir mesele, dindar olma başka bir meseledir. Ufuk olmalı. İnsanlar Ebu Bekir olmaya, Ömer olmaya, Osman olmaya, Ali olmaya, Allah binlerce defa onlardan razı olsun. Ve biz bendelerini onlarla beraber haşreylesin. Fakat ben işte o manada biraz ilişiyordum. Gel zaman git zaman rüyayı gördüğüm tarihi hatırlamıyorum. Gerçi rüya rüyalarla amel edilmez ama Hazreti Pir de öyle diyor. Ama yine de sübjektif bir tesirleri vardır. Kendimi Beytullah'ta görüyorum.
O Osmanlı revakları var. Şimdi bunlar söktüler. Osmanlı hazımsızlığı o revakları söktü. Genişletirsiniz, onlar da kalır orada, kalırdı yine. Millet altında namaz kılardı. Onlar gayet güzel. Osmanlı bediiyat zevkinin zirveleştiği bir döneme ait bir şey. Bakınca böyle adeta gelinlik urbaları içinde bir abide varlık gibi böyle görünürdü. Benim gözümde öyle. Bunları da yıktılar. İşte onların karşısında oturuyorum. Bir aralık muhterem validemi gördüm yanımda oturuyor. Ağlayarak ona, anne dedim, bu revaklar var ya, bunları Abdülaziz'le Abdülmecit yaptırdı dedim. Bu heyecanla uyandım. Tövbeler tövbesi dedim geyik avına. Bir daha ben onları hafife alıcı hiçbir söz söylemem. Onların en küçüğü bile her zaman başımızın tacı. Onların en küçüğü. Büyüklerinin hatırını en azından onları baş tacı yapmalıyız. Ne âli kavmidik heyfa ki rezil ettiler. Ne âli kavmidik. Bunu akit söyler. Makamı cennet olsun. Evet, geriye dönelim. Belli bir dönemde muvazene unsuru olan bir devlet, bir yönüyle yeryüzünde esasen nizamın, ahengin temsilcisi bir devlet, yeryüzünde sosyal coğrafyayı temin eden, sağlayan, şekillendiren bir devlet, işte şimdi dört bir yandan problemler sarmalı içinde ne yaptığını, ne yapacağını bilemeyen hale gelmiş bir devletçik. Hani gemicik vardı ya, bir devletçik. Bir yerde böyle insanlar cıka cıka bağlanınca her yerde koskocaman bir devleti bile cıkılaştırıyorlar. Fiilleriyle, tavırlarıyla, davranışlarıyla. Allah gözlerindeki perdeyi kaldırsın, basiretlerini açsın. Bu milletin ne yüce bir millet olduğunu görsünler. Ve sadece bugüne bağlı kalmayıp hesaplarını, planlarını, projelerini, stratejilerini biraz da yarınlara, yarınların yarınlarına göre ayarlasınlar. İçine düştüğümüz bu zilletten milleti kurtarsınlar. Öyle mektep açmakla falan olacak gibi değil. Gönül insanlarıyla, ruh insanlarıyla, tekke terbiyesi görmüş melek gibi insanlarla o büyük projeler ancak realize edilebilir. Şekil insanlarıyla, laf insanlarıyla, Kant'ın ifadesiyle nazari Müslümanlıkla Müslümanlık olmaz. O ameliyle esas, kalbi ve ruhi hayatla takviye edilmedikçe mesele şekilden ibaret kalır ve selam. Başınızı ağrıttığımdan dolayı bağışlayın inşallah.
Rabbena zidna ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkülen ve teslimen ve ihlasen ve vefaen ve sadakaten ve marifeten ve muhabbeten ve işkan ve iştiyakan ila likaik. Ya Erhamer Rahimin, Ya Zel Celali vel İkram. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.